Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size öyle bir tiramisu yaptım ki görselliğine ve tadına bayılacaksınız. Oldukça da pratik ve kolay bir tiramisu. Görsellik şahane. Evet, şimdi yapıma geçelim. Tiramisu'nun muhallebisini yapalım. Evet, 1 litre sütümüz var. 1 su bardağı unumuz var. 1 su bardağı toz şekerimiz var. 2 yemek kaşığı nişastamız var. 1 adet yumurta sarımız var. Evet, hepsini çırpıyoruz. Ocağımızı alıp koyulaşana kadar pişiriyoruz. Muhallebimizi ocağa aldık. Yarım ateşte topaklanmaması için karıştıra karıştıra kıvam alana kadar, koyulaşana kadar pişiriyoruz. Evet, muhallebimiz kaynadı. Şöyle çok da güzel bir kıvam aldı gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Altını söndürdüm. Şimdi şöyle bir parça margarinim var. Şöyle bir kaşık göz kararı kadar. 200 gram labne peynirim var. Hepsini muhallebimizin içine döküyorum. Ve mikserle birbirine geçene kadar malzemeler güzelce çırpıyorum arkadaşlar. Labne peyniri ve margarinle bir 5 dakika kadar mikserde çırptık. Harika bir kıvam oldu. Muhallebimiz hazır. Evet, şöyle kesilmiş hazır pandispanya kekim var. Marketten aldığım. Böyle çok pratik oluyor. Dar zamanlarda çok kurtarıcı oluyor. Evet, şimdi yapıma geçelim. Bir adet üçü bir arada Nescafe'mi bir kaseye döküyorum. 1 su bardağı ılık suyum var. Bunu da döküyorum. Şöyle karıştıralım. Evet, şöyle bir pasta tabanlığım var. Eğer sizin yoksa bir tepsi de kullanabilirsiniz. Düzgün bir tepsi. Şöyle Nescafe'mi şöyle aralarına sepip kekimizi ıslatıyorum. Bir yarısını bir tabana, bir yarısını diğer tabanına koyacağım arkadaşlar. Evet, kekimizi ıslattık. Şöyle yanlara biraz daha fazla yapıyorum. Sertliğini alması için. Evet. Şimdi muhallebimizin yarısını kekimizin üzerine boşaltıyorum.
Şöyle yayıyorum arkadaşlar. Çok kenarlara yaklaştırmıyorum. Diğer tabanımı koyacağım zaman iyice taşıma yapmasın kenarından. Şöyle biraz daha koymak istedim. Şöyle. Evet. Diğer tabanımı yerleştiriyorum. Şöyle hafif bastırarak. Ve kalan Nescafe'mi diğer kekimi ıslatıyorum. Şöyle kenarlarına gelecek şekilde, düzgün bir şekilde. Evet. Kekimi de ıslattım. Biraz daha muhallebimden döküyorum üzerine. Şöyle spatulamla güzelce yayıyorum. Muhallebimizi güzelce üzerine sürdük. Şimdi en az 2-3 saat buzdolabında bekleteceğim arkadaşlar. Tiramisu soğudu. Dolaptan çıkardım. Şöyle 6 tane çay kaşığım vardı. Üzerine güzel bir desen olması için çay kaşıklarımı bu şekilde yerleştirdim. Ve üzerine şimdi kakao ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle her yerine gelecek şekilde bolca kakao ekliyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Kakaomuzu düzgün bir şekilde ektik. Şöyle yavaşça zarar vermeden çay kaşıklarımızı kaldırıyorum. Şöyle alıyorum. Evet, kakaomuzu ekip kaşıklarımızı itinayla aldık ve üzerini çilekle süsledim. Siz isterseniz farklı meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Yapımı çok kolay, pratik ve lezzetli bir tiramisu. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi servise geçiyoruz. Evet, servisimizi yaptım. Şöyle bir dilim kestim. Kalıp gibi çıktı. Şöyle çok güzel bir formu var. Formu hiç bozulmadı. 2 saat beklettim. Sizin vaktiniz varsa bir gece önceden yaparsanız, daha uzun süre dolapta bekletirseniz çok daha iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Evet arkadaşlar, kanalımı izlediyseniz, videomu sonuna kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Tekrar yeni tariflerde görüşmek, buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın, afiyet olsun.